Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben bugün filkete ile yapılan bir model yapacağım. Uğraş isteyen ve çok güzel bir model. Ve ben başlamak istiyorum. Filketeme ben bu şekil 10 tane dolayacağım. Sıralı 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ben 10 tane bu şekil doladım ve buradan ortasından düğüm atıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekil oturtturdum düğümümü ve bir düğüm daha atacağım sağlam almak için. Ve şuradaki fazlalık ipimi kesiyorum. Ve filketemi buradan bastırarak evet bu şekil çıkardım. Ve arkadaşlar ben burada ikişer tane alacağım. Bu kenardan düğüm atmış olduğum bu kısımdan ikişer tane alarak burayı sıkı bastırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bu taraftan ipimiz bu tarafa kaçıyor. Olmuyor. İki tane daha almak istiyorum. Ve buraya 4 tane bu şekil orta ayarda zürafa yapacağım. Ve son pırpırlarımı da aldım. Şu an 4 tane oldu. Ve geri dönüyorum. Bu ilk pırpırımın içerisine boş batıyorum. Ve tekrar yana geçiyorum. Bu şekil orta büyüklükte tekrar yana geçiyorum.
Ve böylelikle azaltmış oluyorum. 4 tane ile başladık. 3 tane oldu. Buraya da boş batıyorum. Ve bu da son kısımda. Evet, bu şekil ve bu tarafa da aynı işlemi yapacağım. Bu tarafına da o tarafı da bu şekil, bu tarafıyla aynı olduğu için onu kamera arkasında yapacağım. Tekrar yapmış halimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekil tamamlamış olduğum iki tarafını da ve şimdi ipimi geleceğim. Bu en ilk pırpırımızın en ilk başlangıç yukarıya çıkmış olduğum bölüm şu an. Buradan ipimi takacağım. Tam pırpırın içerisinden. İki düğümlü ipimi tutturuyorum. Ve bu şekilde kontür gideceğim kenarına. Bu tepeye geldiğimde buraya aynı boşluğa, aynı zürafanın içerisine bir tane fazladan bırakıyorum. Burasının biraz daha sivri olması için. Ve tekrar buradan aşağıya iniyorum. Evet. Ben bu şekil tamamladım bu kısmını.
Aynı işlemi tekrar bu tarafa da yapacağım. Aynı bölümden tutturuyorum ve buradan ve ben burayı da dolanayım arkadaşlar. Videomun uzamasını istemiyorum. Tekrar diğer sırada ben diğer sıramı da gittim. Gördüğünüz gibi bu şekil oldu ve tekrar mor ipimle aynı bölümden tekrar ipimi tutturuyorum. Bu şekilde. Bu her yapmış olduğum zürafamın arasından geçiyorum. Ve yine bu tepeye bir tane daha yapıyorum. Bu şekil. Ve son zürafamı da yapıyorum. Ve buradan bu aşağıya iniyorum. Tam ortadaki göbek kısmına ipimi indirdim. Ve bu ortaya uzun uzun iki tane pırpır yapacağım. Bu şekil iki tane pırpırımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane pırpırımı yaptım ve tekrar devam ediyorum. Ben bu tarafı da diğer tarafı gibi tamamlayacağım ve son halini yapıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekil ucuna pırpır da yaptım. Büyük yapmış olduğum pırpırlara bu şekil pırpırlarımı da yapıp modelimi tamamladım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde pırpırlarımı tamamladım. İpimi de keseyim. Bu şekil modelim hazır. Ben şimdi çimenime tekrar yeşil ipimi takıp çimenimi yapmaya başlayacağım. Ve ben biraz gittim fil dişinden. Biraz daha gidip motifimi oturtturacağım. Bölümü yapacağım. Normal zürafamı yapıyorum. Tekrar zürafamın içerisine geri dönüyorum ve yandaki zürafaya batıyorum. Ve bu şekilde fil dişlerimi yapmış oluyorum. Son bir tane daha yapıp modelimi takacağım, çimenimi yapacağım. Ve modelimi takacağım bölümle bu fil dişimin arasına 4 tane zürafa yapacağım. 1 oldu. 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi 4 tane oldu ve 5 tane zürafa da oluşturacağım. Tabanımın zürafası olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenarda 4 tane zürafa bırakıp 5. zürafama bu şekil geriye döndüm ve yanındaki zürafadan tekrar devam ediyorum.
Ve 3 tane zürafam oldu. Ve şimdi bu sırada da 2 zürafa yapacağım. Evet. Ve son zürafamı yapıyorum. Ve son zürafamın içerisine. İpim çok fazla kısaldı. Ben yeniden ip takıp öyle geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde dağımın tepesine geldim gördüğünüz gibi. Ve ben modelimi buraya bu şekil oturtturacağım. Tam arasına ve modelimin burada ara kısımdan bu şekil iğnemi geçireceğim. Geçirdim. Bu şekil. Ve tekrar bu aradaki en tepedeki boş bir tane zürafa, en uç kısımdaki zürafamın içine tekrar düğümle oturtturuyorum. İpimi keseceğim. Ve ben modelimin bitmiş halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekil <clears throat> modelimi tamamladım. Gayet de şık oldu gördüğünüz gibi. Tabi biraz uğraş istiyor. Ben bu ara bölümlerine de küçük küçük pırpırlar bıraktım. Gayet hoş oldu. Şu şekil yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bir netleşsin videom. Biraz zaman alıyor, biraz uğraş istiyor. Ama gayet de hoş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.